Merhabalar. Ben e, kendim için detoks hazırlayacağım. Sizlere de bunu göstermek istiyorum. Faydalanmak isteyen olursa seve seve. Ispanaklarımız. Bu alkali seviyemizi düzenlemek için aynı zamanda malum yaza giriyoruz. Kışın hareketsiz bir zaman geçirip toksinlerimizden arınmak için yapacağımız bir detoks programı. Ispanak koydum. Bu yeşil bir detoks. Salatalık. Mümkün olduğunca ne yapıyoruz? Organiğini alıyoruz. Organiği yoksa almıyoruz. Vücudunuza zararlı bir şey, faydasız bir şey girmesindense hiç girmesin daha iyi. Evet, şimdi ıspanak ve ben şeyleri çekeceğim. Salatalıkları. Azıcık gürültü olacak, artık idare edin. Ispanaktan ne su çıkar demeyin. Gayet güzel bir sonuç, şöyle göstereyim. O kadarcık ıspanak ve iki üç tane küçük badem salatalık koydum. Evet, ne ekleyeceğim? Mükemmel bir yağ yakıcı olan maydanozlar. Ben bunları Malatya'dan getirdim. Annemle babam sağ olsunlar. Biraz da saksıya diktiler. Onları ben kullanacağım. Nanelerimiz müthiş, mis gibi kokuyor. Biraz ekşi sevdiğim için kuzu kulağı atacağım. Ee, yıkanmış şeyle beraber, yapraklarla beraber iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane de çilek ekliyorum. Ve kalın kabuklu limon. Tabii ki kabuğuyla birlikte çekirdeklerini çıkaralım. Bunu özen gösterin. Yoksa acı bir tad olur. Bunu istemeyiz. Evet, limonlarımızı da atacağız. Kabuklarıyla birlikte. Müthiş müthiş. Yağmı yakmak istiyorsun. Toksinimi atmak istiyorsun. Efendime söyleyeyim, enerjin mi düştü? Uyku problemin mi var? Zinde mi uyanmak istiyorsun?
twenty-five minutes completed.
Benim kız konuşuyor.
Burn calories one hundred forty-eight kilocalories.
E, hoş görün. Evet. Şimdi tatam başlatıyoruz süreci.
Şimdi ben iki tane yaptım kızlar. Bir tanesi sadece ıspanak e, ve salatalık var. E, bunun içine biraz da buğday çimi koyabilirsiniz. Çok faydalı. E, araştırabilirsiniz internetten. Çünkü çok uzun. Şimdi anlatmaya kalkarsak olmazsa bir gün canlı yayında anlatırız. Buğday çimini kesinlikle tavsiye ediyorum. Kolon kanserinden tutun da e, akciğer kanserine kadar her şeye hem tedavi edici hem de önleyici özelliği var. Bu sadece yeşil. Hem bir de içinde bunun limon var, maydanoz var. E, bunda az önce gördüğünüz gibi çilek. Oo, minnoş çilek sıktığım için böyle pembemsi bir şey oldu. Bir de şimdi bu çilekli olanı kullanamıyoruz. Çünkü içine şeker karıştı. E, ama sadece ıspanak e, ve naneden, maydanozdan yaptığımız karışım, ben bir önceki hazneyi boşalttım. E, buraya koydum. Şimdi bunun içerisine biraz peynir, bir tane yumurtayı kırıyorsunuz güzelce. Birazcık tuz, karabiber, zencefil, zerdeçal da koyabilirsiniz. Harika olur. Bunları karıştırıp yağlı kağıt serilmiş tepsiye e, koyup ardından fırına atarsanız güzel bir atıştırmalık olur. Bunu sabah da yiyebilirsiniz. E, canınız istediği bir şey, acıktınız. E, o zaman da yiyebilirsiniz. Yemeklerinizin yanında da yiyebilirsiniz. Afiyet olsun. Mutlaka yapın. Detoks zamanı geldi artık. E, gerçi benim detoks programlarım başlayacak. Sizlere bir, üç, beş, yedi günlük detokslarımızı e, yakın iller mecburen olmak şartıyla gönderebileceğiz. E, onu takipte kalın. Ama ola ki yapamadık. Katı meyve sıkacağı candır. Hepinizi öpüyorum. Sağlıklı, mutlu, huzurlu, bereketli güzel günler diliyorum.